Evet Serpil, 1'e 3'ü daha bitirdik.
Bitirdik mi gerçekten?
Hı, bitti. Kapatıyorlar artık. Çıktık, bir daha geri girmek yok. Bitirdik.
Daha içeride bir sürü insan var. Belki bitmemiştir. Daha görecek şeyler var. Tuğbek, hepsini oynamadık.
Ya hepsini oynayamazsın. Şimdi hepsini oynaman şart değil. Önemli olan, mühim olanları oynadık mı? O yani ona bakmak lazım bence.
Yani öyle görünüyor. Mühim olanları oynadık herhalde.
Yani bu saatten sonra kaçırdığımız bir şey yok. Ama sen oyun oynamaktan manyak olmuşsun biraz. <laughs>
<laughs> Niye? Ne değişiklik var? Ben aynı hissediyorum.
Yani birazcık ne bileyim hani crazy eye derler ya.
<laughs> Biraz fazla bilgisayar ve konsol görmüş olabilir mi?
<laughs> Bir manyak manyak bakıyorsun.
Onunla ilgili olabilir. Onun dışında bir şey yok.
Ha. İyi iyi yani her zaman <laughs> ya şöyle bakmaz mısın ya? <laughs> Bazı <laughs> burama burama.
Neyse.
<laughs> Ben de çıkartayım bari.
Bu E3 beni çok değiştirdi Tuğbek.
Vallahi hangi açıdan?
<laughs> Tekrar gözlüyorum.
<laughs> Ya ciddi konuşmaya çalışıyorum şurada 2 dakika.
<laughs> Tamam peki. Yani herhalde gelmiş geçmiş en iyi E3 değildi. Onda hemfikiriz.
Değildi.
En sürpriz de E3 de değildi.
Değildi.
Ama ne oldu? Yakın zamanda çıkacak oyunların ne kadar iyi olduğunu, bence çok sayıda güzel oyun gördük çünkü.
Hı hı.
Ne kadar iyi olduğu hakkında fikrimiz var artık. Zaten geçen yıldan hani daha alfa aşamasında gördüğümüz oyunları bu yıl oynanabilir halde gördük.
Hı hı.
Onların ne kadar yol aldığını gördük. İşte Mount and Blade 2 Bannerlord'un artık ensemizde olduğunu <laughs>
Hı. İnşallah, inşallah, inşallah. <laughs> Büyük konuşmayalım.
gördük. <laughs>
Ya bence tarihe geçecek bir E3 oldu.
Ne açıdan?
İki sebepten bir, ilk defa halka aldılar. 250 doları veren girdi. Altını çizelim, geçen sene 1000 doları veren giriyordu. Kendisini bir firmada çalışıyor gösterip hani 1000 doların üstüne bir de zahmet ediyorlardı. Bu sene 250 doları veren girdi ve bence kötü olmadı.
Hı.
Deli bir kalabalık da yoktu, keşmekeş de yoktu. Yani bugüne dek zaten giren insanlar girdiler bence. Zaten kaç kişi 250 dolar ve herkes de vermez. Bence halka açılmasında hiçbir sakınca olmadı. Biraz daha canlanmış gördük hatta. İyi de oldu. Hani bir tabu yıkılmış oldu. Böyle düşünmeyenler de illaki vardır. İkinci olarak tarihe geçeceği noktada en az yeni IP ve yeni oyun duyurulan E3 oldu sanırım.
Evet. Ve sen beni bu E3'e getirdin.
Yani <laughs> şimdi şunu da söyleyelim tabii.
<laughs>
Benim açımdan da önemli bir E3'tü bu. Çünkü bu benim 15. E3'ümdü.
Tamam.
Yani bu konudaki rekorumu hızla yükseltiyorum. Sanmıyorum ki Türkiye'den E3'e 15 kere gelmiş biri olsun. Sanmıyorum. Bir kişi var gelmiş olma ihtimali var ama onu da sayma. Çok mühim biri değil.
Kim ya?
<laughs> Artık hiç söyleyemem.
<laughs>
<laughs> Ama yani sanmıyorum 15 kere gelen olsun.
Tamam, anladık. Kendini övünmeyi bırakırsan.
Ya zaten E3'ü de 2-3 seneye iptal ederler.
Bizim evde yaparlar.
Zaten <laughs> hayır, kimse egale edemez bir daha. Öyle. Onun dışında istersen biraz gördüğümüz oyunları mı konuşsak?
Bence ikimiz de kişisel olarak yılın E3 oyunu adayımız hangisiyse, adayımız değil.
Hı.
Yani sence E3'ün oyunu hangisiydi?
Şöyle, ben ikiye ayırmayı tercih ederim. Oynadıklarımız ve gördüklerimiz.
Hı.
Çünkü aynı şey değil. Bir oyunun demosunu izlemekle oyunu oynamak aynı şey değil. Bu şekilde ayırmayı tercih ederim ben.
Gördüklerin arasından sence?
Gördüklerim arasından düşüneyim. Gördüklerim neler vardı? Spider-Man çok iyi.
O sayamazsın Tuğbek'cim, çok uzun bir...
Sayacağım. Sayacağım. Hayır ya, adaylarımı sayayım da ona göre karar vereyim.
Ha, aday.
Şimdi karar vermedim. <laughs> Spider-Man çok iyi bir adaydı. Days Gone çok iyi bir adaydı. Başka düşünüyorum. Firma firma düşünüyorum. Sadece gördüklerimden God of War çok iyi bir aday. Onun dışındakilerin çoğunu zaten oynadım. Bence 3 adayım bunlar. Üçünden de birini seçmem gerekirse Days Gone diyeceğim.
Gerçekten.
Evet.
Ya ben bunu zaten düşünmüştüm kendi adıma.
<laughs>
Hani sana yanaşıyormuşum gibi olmasın şimdi. Adayım zaten Days Gone'dı. Bence E3'ün oyunu da Days Gone oldu.
Öyle mi? Senin için öyleydi.
Hı.
Ama dediğim gibi ben ayırmayı tercih ediyorum. Çünkü ya oynayalım da görelim. Oynadıklarım arasından da daha çok oynadım ben çünkü. Yani Far Cry 5, Assassin's Creed, Call of Duty, Destiny 2, Forza. Şuralardan kopya çekeyim ya. LawBreakers falan oynamadım. Bir de tabii Mount and Blade var. Şimdi Mount and Blade'i bir kenara ayıracağım. Çünkü Mount and Blade'in benim asıl sevdiğim kısmı Grand Strategy, 4X tarafı. Yani sonuçta biliyorsun hem Action Adventure, RPG strateji türünde. Yani zaten ben Mount and Blade'i daha çok işte atlı dövüşten çok Grand Strateji için saklıyorum. O yüzden bir kenara ayıracağım onu. Ama onun dışında oynadığım oyunlar içindeki Forza hariç hepsi zaten FPS.
<laughs> Bir yere bağlanacak mı bu konusu?
Bunu söylediğime sonradan pişman olabilirim. O yüzden çok ciddi tartarak söylüyorum: Call of Duty.
Call of Duty.
Call of Duty. Ya ben Hani cidden konsolda oynamama rağmen ki nefret etmeme rağmen ve o demolar bak o demo <laughs> çok büyük haksızlıktı. Yani o köprü bilmiyorum, üzerinden atlayacağım ama ben.
Şu bina ne olacak bitince ya?
Ona rağmen ya cidden en ısındığım, en keyif aldığım Call of Duty oldu. 2 numaraya da Far Cry 5'i koyabilirim.
Güzel. En azından çok zevk alarak oynadığın iki oyun oldu.
Ya hepsinden zevk aldım. Ya Assassin's Creed'den de zevk aldım. Ama ya hani bir şeyleri eksik hissettirdi. Ya şimdi de düşünüyorum oynadığım böyle atladığım bir şey olmasın diye. Çünkü birden sordum. Düşünüyorum. Yani şeyi oynayamadım. Battlefront'u. Ama yani çok farklı o kadar da şey hissettirmedi Battlefront açıkçası. Call of Duty ya. Call of Duty cidden bu sene bir şeyleri değiştirmiş.
Shadow of War'u hiç oynamadım.
Evet, onu hiç oynamadım. Ben şeyi de oynamadım.
Shadow of Mordor'u.
Shadow of Mordor'u da oynamadım. O yüzden zaten oynasam da bir şey anlamazdım. Ya Destiny muhtemelen güzel bir oyundu.
Biraz kaçıyorsun sanki görüntüden. Hı.
Yok yok.
Hı.
Destiny 2 muhtemelen güzel bir oyundu da ben oynayamadım. Onu da itiraf edeyim. Hani disclaimer'ları yapayım.
Onda takımca zaten dağıldınız.
Evet, takımca çok dağıldık. Ama Call of Duty'den çok zevk aldım.
Güzel. Ya E3 artık bir doğa olayı gibi zaten. Yılın bu zamanlarında gerçekleşen ve bir sürü insanın görmek için burada toplandığı, en iyi Los Angeles'tan görüntülenen bir doğa olayı artık bizim için.
Peki.
<laughs>
<laughs> Buna bir şey dememi beklemiyorsun herhalde.
Daha iyi görmek için de şu gözlükleri takıyoruz. <laughs>
Peki tak gözlüğünü, tak tak, içinde kal. Peki tamam tak. Ben de takayım bari.
İşte böyle bakınca daha iyi görünüyor.
Tamam. Lütfen ama lütfen kameraya bak. O gözlüğü takıp da bana dikme gözlerini bari.
<laughs>
Çünkü yani insan bakamıyor ona.
Yani zaten ben toparlamak için bir cümle kurmaya çalışıyordum.
Yine.
Yani her yıl gerçekleştiği ve her yıl aşağı yukarı <laughs> benzer şeyler olduğu için. <laughs>
Peki sence bu sene E3'ün en büyük failleri neydi? Senin göz yani illaki bin tane vardır, bizim de görmediğimiz çok vardır ama senin gördüklerin içinde.
Ya herhalde ya birkaç tane beklediğimiz ama gerçekleşmeyen şey oldu ya. Mesela işte şeyden Ubisoft'tan bir Prince oyununun duyurulmaması. Ya da işte Bethesda'dan ta şeyden beri aylar öncesinden beri iki IP gelecek üzerinden yepyeni bir ya Elder Scrolls üzerine ya da başka bir yer üzerine yeni bir oyun gelmesini bekliyorduk.
Hı. Evet.
Bunları bu konuda bizde hype yaratıp gerçekleştirmemeleri bence birazcık şeydi. Hayal kırıcıydı. Yani üstüne ne koyarlarsa koysunlar yeterince etkileyici olamadı o büyük konferanslar. Ama böyle hani
Konferanslar olarak zayıftı bu sene genelde. Bir bomba bir şey duyurmuyorsan zayıf olur.
Hı hı.
Bir de geçen sene Sony'nin konferansı çok manyaktı ya.
Çok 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 ezmişti gerçekten.
Evet, o yüzden de bu sene Her şey kifayetsiz kaldı gibi oldu.
Ya biraz da işte Microsoft'un şey yapmış olması, işte böyle exclusive muhabbeti yapıp bir sürü. Ondan sonra işte Steam'deki oyunları göstermesi çok böyle gereksiz bir balon bir hareket oldu.
4K exclusive, 4K exclusive. Yani evet, biraz çiğ bir hareket. Biraz çiğ bir hareket.
Ama onun dışında yani benim görebildiğim kadarıyla herkes eğlencesine bakıyordu. Yani şey değil böyle ille de işte şu da yapılsın, bu da yapılsın, bu niye eksik falan diye böyle gergin bir kitleye oynamıyor aslında E3.
Vallahi bizim YouTube yorumları çok <laughs> öyle demiyor.
<laughs> Ben biraz işte insanları bu tarafa çekmeye çalışıyorum.
Şey çok hoşuma gitti. Birisi şey demiş ya. <laughs> Bethesda bu sene bir tek sizi eğlendirdi herhalde, başka bir şey yapmadı.
Bethesda.
Ya herhalde ama sorsaydık halka, yani Bethesda'nın mevcut serileri içinde hangi ikisine devam etmesin, herhalde Evil Within'le Wolfenstein gelirdi. Herkes Doom yapsın, Quake yapsın, Elder Scrolls yapsın, Fallout yapsın diye yani en alttaki iki IP'si olurdu herhalde Bethesda.
Belli olmaz. Şimdi Wolfenstein sevenler de şimdi buna kızacaklar.
Ya ama yani Wolfenstein mı Quake mi desen herkes Quake der gibi geliyor bana ya.
Ama bilmem. Hangi çağın insanı olduğuna da göre de değişir.
Ben o çağın insanıyım.
<laughs> Onu biliyorum. <laughs> Yani işte E3 böyleydi.
Bir de şey, yani bak benim bir sinir oldum cidden, bu exclusive muhabbeti vardı. Bir de konferanslarda şey bence çok saçmaydı. Şu Ubisoft'un konferansı Miyamoto ile açması ama oyunun Rabbids Mario olması. Ya ben mashup'ları sevemiyorum zaten. Tamam mı? Ya cidden sevemiyorum mashup'ları. Şeye de çok kıl oldum ben. Marvel vs. Capcom'a. Zaten yani önceden de kıl ola geliyordum. Yine mi yaptınız ya? Bir daha yaptınız mı buna? Ama yani işte Ubisoft konferansı açılıyor. Miyamoto'yu getirmişsin. Oyun yani Mario Rabbit bir de yani hani mobilde falan çok güzel örnekleri olan bir şey tür o şey küçük şeyde mini haritada strateji turn based.
Mario Rabbids.
Hani öyle çok enteresan bir oyun da değil.
Ya belki yani benim kafamda Worms'la bir şeyi var onun. İster istemez Worms, ya benzemediğini söylüyorsun sen, öyle düşünüyorsun ama bence bir noktada Worms'la şey yapıyorlar, bağdaşıyorlar.
Yok bu evet değil.
Onun gibi böyle yıllarca gidecek bir oyun da olabilir.
Yok değil ya. Ben şeyde çok oynuyorum. Şu an isimleri aklıma gelmiyor da mobilde birkaç tane yeni çıkmış bu tip zaten şey var. Çok enteresan ve hepsi böyle anime temalı, hepsi şey çok komik, esprili falan oyunlar zaten. Öyle bir şey olmuş. O yani Ubisoft'tan da bomba bir şey çıkmadı.
Çıkmadı. Olsun ama güzel bir E3'tü. Yani böyle total bakınca gerçekten okurumuzun, takipçimizin söylediği gibi ha, biz çok eğlendik.
Ha.
Yani ben çok eğlendim.
<laughs>
<laughs> Tuğbek'i biraz yordum falan ama eğlenceliydi bu E3.
Evet.
Zaten 2 gün sonra da dönüyoruz artık evimize.
Evet.
Gidip dergi için işlerimizi bitireceğiz. Yayınlamadığımız videolarımızı tamamlayacağız.
Siz yaparsınız valla. Ben kamera taşımaktan, <laughs> video upload etmekten, konuşmaktan, araba sürmekten bıktım zaten, bu boğazımda şey oldu.
Araba sürmekte.
Ben tatil yapacağım, dergiyi siz yazarsınız. Benim oynadıklarımı da bu videolarda söylediklerimden <laughs> yazın artık. <laughs> Anlatacağımı anlattım ben.
Oldu.
Hepsini size anlattım arkadaşlar.
Dileriz siz de bizimle birlikte iyi vakit geçirmişsinizdir.
İnşallah.
Ya da zaten başka izleyecek bir ton yer de var.
Evet.
Gelecek E3'te tekrar buralarda oluruz. O zamana kadar evde oturup konsol çalışacağız.
Bye bye.
<laughs> Harika.
<laughs> Ne konsola hayır ya PC'de oyunu gösterin.
Hoşçakalın.
Bye bye. <laughs>